Merhaba arkadaşlar, sesimiz geliyor mu?
Merhabalar. Evet, geliyor.
Evet.
Güzel. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün bayağı kalabalığız. Yine ben Pınar ve yanımda kalite müdürümüz Tuğrul Bey var.
Merhaba.
6 tane çekilişimiz var bugün. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. grupların çekilişini yapacağız. Hızlı ilerliyoruz. Çekilişlerimiz artıyor. Biz de o yüzden böyle hani hep birlikte yapalım istedik. Yaklaşık 300 kişinin çekilişi olacak. Şimdiden herkese bol şans diliyoruz. İsterseniz 11. grubun çekilişiyle başlayalım. Listeleri zaten yine yayınlamıştık Facebook'ta, facebook.com/ uzaktan eğitim sayfasında, pardon, facebook.com/canlıders sayfasında biz yayınlamıştık zaten. Bu yüzden hani oradan da listelere bakabilirsiniz. Onun haricinde gördüğünüz gibi şöyle tüm listelerde bizim elimizde 6 tane listemiz var. Sırayla başlayacağız. Valla bize sıra gelmez demeyin.
Gelir, size de gelir Selçuk Bey.
<laughs> Gelebilir valla. <laughs> Evet, isimleri yazmıyoruz. Hani bazı kişiler istemeyebilir isimlerinin gözükmesini ama en azından hani isim soyisim baş harflerinden ve şehirlerden hani sizde olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. İnşallah diyoruz. O zaman
Selçuk Bey en çok isteyenlere çıkıyor bu.
<laughs> evet, Tuğrul Bey en çok isteyenleri seçiyor. <laughs> O zaman şöyle yine toplarımız da burada. 50 tane üzerinde numara yazılı. Şöyle tutayım ve Tuğrul Bey'e 11. grubun ikinci yedek çekilişi için şöyle uzatıyorum ben.
Şimdiden herkese hayırlı olsun arkadaşlar. 26,
26 numara ikinci yedek 11. grubun tekrar edeyim ikinci yedeği Hatice Akpınar Selvili Ankara'dan. Birinci yedeğimizi çekiyoruz.
28,
28 de Havva Ablay Mersin. Havva Ablay Mersin. Ve şimdi 11. grubun asıl talihlisini çekiyoruz.
2 numara,
11. grup asıl talihlisi Samsung Galaxy Tab 3 Ali Erkan Şimşek Denizli'den aramızda mı? Acaba?
Herhalde değil.
Evet, değil.
Kendisini tebrik ediyoruz. 11. grubun çekilişini tamamladık. Aramızda 12. gruptan olanlar var mı? Şimdi 12. gruba geçiyoruz. Evet, Aykut Bey herhalde 12. gruptan. Öyle mi Aykut Bey?
Evet.
İnşallah.
7 numara.
Birinci yedek 7 numara Ayşe Sıddıka Demir Kırıkkale'den. Neden iki yedek seçiyoruz? Çünkü olur da ilk başta asıl talihlimize ulaşamazsak hak birinci yedeğe geçiyor. Ona da ulaşamazsak ikinci yedek. Hani en azından hani tablet elimizde kalmasın, daha çok kişiye hak da olsun diye böyle bir şey yapıyoruz. Ve şimdi asıl talihli 12. grubun asıl talihlisi.
34 numara.
34 numara Murat Keleş, Ankara. Murat Keleş Ankara'dan. Bu sefer tablet Ankara'ya geldi. Aykut Bey evet maalesef.
Ama üzülmek yok Aykut Bey. Bundan sonra bir çekilişimiz daha olacak biliyorsunuz. Bütün arkadaşlarımız katılacaklar bu çekilişe.
Galaxy Edge'de de buluşacağız. Orada da var. <laughs> Maalesef 13. grubumuzun da 50 kişisi belli Aykut Bey. Biz sizi Edge çekilişine bekliyoruz. Şöyle yine de toplarımızı alalım. Ve 13. Gruba geçelim. 13. gruptan var mı? Gülay Hanım, bu grupları şöyle görebilirsiniz. Facebook.com/canlıders isimli Facebook sayfamızda ilk paylaşımımızın altında tüm grupların listeleri var. Oradan bakabilirsiniz isminiz var mı diye. Zaten SMS'te gelmiştir. İsmail Bey demiş çekilişlerde şansınız oluyor mu? Tablet çekilişleri için şansınız bitiyor fakat Galaxy Edge çekilişimize, büyük çekilişimize herkes katılacak. Orada sizin şansınız devam ediyor.
Gülay Hanım, Facebook sayfamızı siz bir kontrol edebilirsiniz. Oradaki hemen ilk paylaşımımızda bu tabletlerimizin fotoğrafı var. Onun hemen altında 6 grubumuzun da listesi tek tek yer alıyor. Evet, Aykut Bey gönderdi sağ olsun. Buradan kontrol edebilirsiniz. Teşekkür ettik Aykut Bey'e de. O zaman 13. grup için ikinci yedeğe başlayalım.
21 numara.
İkinci yedek, 13. grubun ikinci yedeği Esra Akgün, İstanbul ve birinci yedek.
17.
17 numara Elif Antep, Yalova, birinci yedek. Ve şimdi de 13. grubumuzun tablet kazananını öğrenelim.
44 numara.
Bakıyoruz. Ufuk Aydın Siirt. Ufuk Aydın Siirt. Bu da 13. grubumuzun tablet kazananıydı. En sonunda zaten hepsini tekrar edeceğim.
Cem Bey'in bir sorusu var. İstersen onu da bir gruba gelmedik ama.
16. grupta CB var. Şehirlerde aynı. Emin değilim demiş. Bakalım 16. gruptaki CB. Cevdet Bahar var ama Cem Bey. Bir listeleri isterseniz tekrar bir kontrol edin. Şöyle tekrar atalım.
Arkadaşlar tekrar atıyoruz. Evet, Hatice Hanım'ın bir şeyi var. Serzenişi var.
O 25. sıradan 26 olmuş. Olsun, Galaxy Edge çekilişi dediğimiz gibi bir hak daha var ki onun haricinde inşallah zaten hazırlandığınız sınavları kazanacaksınız. En büyük ödül de o olacak diye düşünüyorum. İnşallah hani herkes hazırlandığı gibi sınavları da kazanır.
Evet Ramazan Bey, hem tablet hem telefon çıkabilir.
O zaman toplarımızı geri attığımıza göre 14. grubumuzun ikinci yedeğini çekebiliriz.
50.
O 50 numara. 14. grup 50 numara Yener Binici, Amasya. İkinci yedek.
Hatice Hanım, siz atanın yeter ki biz başka bir şey istemiyoruz. En büyük hediye odur bize.
Evet, atandığınızı öğrenelim. O bize yeter.
20.
20 numara, hemen bakıyoruz. Birinci yedeğimiz Hale Sarı, Eskişehir. Ve şimdi 14. grubun asıl talihlisi.
12.
Elif Taş'tan Niğde. Elif Taş'tan Niğde. 14. grup kazananı Elif Taş'tan Niğde. Onu da tebrik ediyoruz. 15. grup için tüm toplar yine geliyor. 15. grup için başlayalım isterseniz tekrar.
Tekrar 12.
12. Burcu Kubilay Sakarya ikinci yedek. Birinci yedek.
2 numara.
Ahmet Çakmaktaş Mersin birinci yedeğimiz. Ve geliyoruz 15. grup kazananına.
13.
Canan Baltacı Kırıkkale 15. grubun kazananı Canan Baltacı Kırıkkale'den tebrik ediyoruz. Ve şimdi son grubumuza geldik. Toplarımızı alıp son grubumuzun çekilişini yapabiliriz. 16. grubun ikinci yedeğini çekiyoruz.
49 numara.
49 hemen bakalım. Zeynep Şahin ikinci yedek Samsun'dan. Zeynep Şahin.
47.
Zerrin Demir İstanbul birinci yedeğimiz. Ve şimdi son 16. grubumuzun tablet kazananı için son topumuzu çekiyoruz.
20.
Fatma Gül Kaymaz Kayseri. Fatma Gül Kaymaz Kayseri 16. grubun talihlisi. Tabii hemen hepsini şimdi ben tekrar edeceğim. Şöyle 11. gruptan başlayayım isterseniz. 11. grubumuzda asıl kazananımız Ali Erkan Şimşek Denizli. Ali Erkan Şimşek Denizli 11. grup. 12. grupta hemen söylüyorum Murat Keleş Ankara. Murat Keleş Ankara. 13. grupta Ufuk Aydın Siirt. Ufuk Aydın Siirt. 14. grupta Elif Taş'tan Niğde. Elif Taş'tan Niğde. 15. grupta Canan Baltacı Kırıkkale. Canan Baltacı Kırıkkale tekrar edeyim. Ve 16. grupta da en son çekilişimizde Fatma Gül Kaymaz Kayseri.
Herkesi tebrik ediyoruz.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet, hayırlı olsun. Katıldığınız için de çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi hani burada kazanamasanız bile umarız hazırlandığınız sınavları kazanacaksınız. Çok güzel bir eğitim sizi bekliyor. Emin olun bundan. Hep birlikte güzel bir dönem geçirelim. Galaxy Edge çekilişinde de görüşmek üzere.
Hepinize bol şans arkadaşlar şimdiden.
Çok teşekkürler. Hem bol şanslar hem başarılar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.